Herkese yine yeniden merhabalar. Elif Soykan'ın kanalına hoş geldiniz. Ben yine hastayım ve yine vaktim olmadığı için ve kendime bahaneler üretmekten artık vazgeçtiğim için böyle öğretilmiş gibi söylüyorum. Bunlar da çok hoşuma gitmiyor ama evet, hani bir şekilde popüler kültürün bazı dayattığı şeyler var. Bunları gerçekten öğreniyoruz ve kendimizi bunları telkin ederek iyi geldiğine inanabiliyoruz. Bazılarının evet bilimsel bir dayanağı da var. İyi de geliyor. Şimdilik bana iyi geliyor. O yüzden ben de kendime bahaneler üretmiyorum. Yolda yürürken bile, hastayken bile videolarımı çekiyorum. Bugün sizlerle Netflix'te yayınlanan yedi bölümlük mini bir diziden bahsedeceğiz. Ben yine bir videoyu çekmek için geç kaldım esasen. Çünkü çok popüler oldu. Çok fazla insan bunun hakkında video çekti. Çok fazla şey paylaşıldı. Çok fazla aslında sansasyon yarattı. Ama ben dediğim gibi kendi hoşuma gittiği için bir şekilde bunları aslında kendi günlüğüm gibi kullandığım için bu videoları kendi kişisel tarihimden bir uzantı olarak <laughs> gördüğüm için çok da bu zamanlamalara dikkat etmiyorum. Aslında zamanlamalara dikkat etsem videolar daha iyi patlayacak. Neyse, çok uzattım. Bugün Netflix'te yayımlanan bir mini dizi olan ve çok fazla sansasyon yaratan Baby Reindeer'dan bahsedeceğiz. Bu dizi Netflix'te yayımlandı. yedi bölüm şeklinde mini bir dizi. Çok fazla sansasyon yarattı. Hakkında çok fazla konuşuldu. Bu diziyle ilgili ben şunu söylemek istiyorum. Az önce de dediğim gibi ben bu videoyu çekmekte biraz geç kaldım. Herkes zaten konusunu biliyor. Herkes zaten hikayesini biliyor. Gerçek bir hikayeden uyarlanmış olduğunu biliyor. O yüzden ben bugün şunu planlıyorum. Bu dizi bana ne hissettirdi, ne düşündürdü, beğendim mi, beğenmedim mi? Daha çok bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar tekrardan şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Ben bir film dizi eleştirmeni değilim. Sadece bir izleyiciyim ve fazla film dizi izleyen, bir şekilde sinema ile ilgilenen bir insan olarak da üç aşağı beş yukarı fikirlerim oluyor tabii ki. Ve ben bunları paylaşmak istiyorum aslında. Şimdi bu dizi hakkında da bunları paylaşacağım. Bu dizi bana ne hissettirdi biliyor musunuz? Bir kere gerçekten çok irite edici, rahatsız edici bir dizi ve bütün karakterler birbirinden antipatik, bütün karakterler birbirinden sorunlu ve biz artık daha çok böyle hem küresel işlerde hem de Türkiye'de yapılan işlerde daha çok aslında böyle sorunlu, varoluş sıkıntısı çeken, kendini gerçekleştirememiş, kendini gerçekleştirme yolculuğunda çok fazla tökezlemiş ve akıl sağlığı böyle pamuk ipliğine bağlı ya da akıl sağlığını kaybetmiş karakterleri izliyoruz ve bunları izlemeyi çok seviyoruz. Aslında özellikle bu koronavirüsten sonra bu kapatmalardan, dünya genelindeki bu dayatmacı politikalardan sonra bir şekilde aslında insanlar daha çok buna yöneldiler. Bunun öncesinde ise farkındaysanız daha çok şey vardı. Atlayan, hoplayan, zıplayan Senaryolar hoşumuza gidiyordu. Daha çok işte uzay filmleri, bilim kurgular, bunlar yine yapılıyor. Fantastik işler, bilim kurgu işleri yine yapılıyor. Ama artık daha çok gündemimizde bireye odaklanan, insana odaklanan, kolektif durumlardan ziyade karakter analizleri, karakter tahlili yapan işler daha çok dikkatimizi çekiyor. Baby Reindeer de bunlardan bir tanesi. Dizide iki tane ana karakterimiz var. Daha doğrusu üç tane ana karakter var diyebiliriz. Bunlardan bir tanesi Donnie Dunn karakteri. Donnie Dunn karakteri aslında bir kurban gibi görünüyor bu dizide ama kurban değil. Hem kurban, e, kurban olduğu kadar da bilinçli bir kurban. Yani kendi kendisini kurban eden bir insan. Ama neyin kurbanı? Hem takıntılı, sapkın bir karakterin kurbanı, harcama duygusuyla hareket ettikten sonra başına açılan işlerin kurbanı. İkincisi içinde bulunduğu sistemin, ötekileştirmelerin, dayatmaların ve küresel olarak gençler üzerindeki baskılardan dolayı hayatta tutunma çabasının ve kapitalizmin aslında bir insanın hayatında yol açabileceği bütün sıkıntıların kurbanı aynı zamanda Donnie Dunn karakteri. Biliyorsunuz ki artık karakterimiz ünlü olmak istiyor. Ünlü bir komedyen olmak istiyor ve ünlü bir komedyen olmak için de geliyor, kalkıyor, Londra'ya geliyor. İngiltere'nin başkentine ve Londra'da bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyor. Ama işler umduğu gibi gitmiyor. İşler umduğu gibi gitmeyince de bir barda barmen olarak çalışıyor ve bizim diğer hem kurban olan hem kurban e, edilen karakterimiz Martha Scott'la tanışıyor. Martha Scott karakteri de e, gerçekten yani teşhisi konulmuş bir takıntılı, sapkın bir karakter. Gerçekten e, bir de bunun gerçek bir hikayeden uyarlandığını bildiğimiz için biraz daha böyle işi içinden çıkılmaz hale getiriyor. Diziyi izlemek biraz daha karakterlere karşı antipati duymamıza, karakterleri ötekileştirmemize neden oluyor. Martha Scott karakteri Donnie Dun'la nasıl tanışıyor? Barda tanışıyorlar. Ona hiç parası olmadığını söylüyor ama ünlü bir avukat da olduğunu söylüyor aynı zamanda. Bir bardak çay ikram ediyor ve ondan sonra Martha Scott'un Donnie Don'u hayatının çok önemli bir evresi boyunca takip ettiği, bir şekilde taciz ettiği, bir şekilde onunla bir ilişki yaşadığına inandığı bir döneme giriyor. Ve bütün bu süreç bence gerçekçiydi, inandırıcıydı. Belki bu kadar irite edici değil ama hayatımızda bu tip ilişkiler aslında yaşıyoruz. Kimi zaman burada kurban edilen oluyoruz ya da bu Donnie Dunn ve Martha Scott karakterleri gibi her ikisi de oluyoruz. O yüzden tam da bu noktada ben şunu söylemek istiyorum bu diziyle alakalı. Şimdi bu karakterler ve çok antipatik, irite edici karakterler ama Bir bakımdan da aslında yapay karakterler değil, çok gerçekçi ve şu anda içinde bulunduğumuz toplumda, toplumla alakalı bunları düşündüğümüz zaman aslında bu karakterlerle biz çok kolay bir şekilde karşılaşabiliyoruz da ne yazık ki. Ve bunlar bizim de başımıza gelebiliyor, biz de yaşayabiliyoruz. Bazı duygusal açlıklarımız, bazı kendimizi kötü hissettiğimiz dönemler oluyor. Bazen çok yalnız hissettiğimiz, çaresiz hissettiğimiz dönemler oluyor. Ve o dönemlerde ister istemez daha masumane ilgileri çok daha sapkın bir şekilde, yani burada sapkın dediğim parantez içinde tabii ki de, hani hasar veren, kırıcı bir şekilde değil, en azından e, fiziki olarak bir hasardan söz etmiyorum. Daha sapkın bir şekilde algılayabiliyoruz. Evet, bu diziyle alakalı benim bahsetmek istediğim en önemli nokta aslında bu. Çünkü bana hissettirdiği tam olarak buydu. Yani söylenildiği kadar sansasyon yarattı mı? Evet, sansasyon yarattı. Fakat bu kadar sansasyon yaratması gerektirecek bir durum var mıydı ortada? Bunun çok büyük bir sansasyon yaratması gerektiğine inanmıyorum yani. Öyle bir iş olduğuna inanmıyorum açıkçası. Çünkü bu işle alakalı yine söyleyebileceğim bir şey var. İnsanların çocukluk travmalarının, geçmişte yaşadığı eksikliklerin ve bu beğenilme arzusunun, bir şekilde burjuvazinin dayatmalarının insanların hayatında açabileceği açmazları gözler önüne seriyor. Ve bu tip insanlar aslında hepimiziz. Hem çok kalabalığız hem çok yalnızız. Ve bu kadar kalabalıklar içerisinde bu kadar benzer özellikleri sergileyip bu kadar yalnız olduğumuzda da ister istemez birçok şey yanlış <laughs> algılayabiliyor. Birçok konuda sapkın düşünebiliyor ve birçok konuda aslında gerçeklik algısını kaybedebiliyoruz. Bu sebeple ben bunu, evet hani dizide çok fazla uç noktalarda davranışlar vardı. Mesela Donny Don karakterinin sevgilisiyle birlikte olamıyorlar yani. Bir şekilde libidosu düşmüş. Çünkü bir travma yaşamış, istismar edilmiş ama istismara da bile bile koşa koşa gitmiş. Yani bir şekilde istismar edildiğinin farkında olduğu halde yine o kadar aciz ve mutsuz ki o istismarın da bir şekilde kendisine yine iyi dönebileceğini, aslında ona ihtiyacı olduğunu kendine inandırmaya çalışıyor. Böyle bir karakter yani Donny Don karakteri. Ondan sonra ne yapıyor? Marta'dan hiçbir şekilde ses soluk gelmeyince, belki de Marta onu unutunca artık hani bir daha onunla belki de karşılaşma ihtimali yokken o kendisinin hep olmak istediği insan gibi ona davranıldığı tek yer olduğunu bildiği için tekrardan koşa koşa Marta'ya gidiyor ve cinsel hayatı düzeliyor, libidosu tekrardan yükseliyor, tekrardan normal bir seks hayatına dönebiliyor ve bu da nasıl <laughs> oluyor? Tekrardan Marta ile görüştüğünde, Marta ile birlikte olduğunda, Marta'nın yanına gittiğinde, onu gördüğünde ve aynı şeyleri duyduğunda oluyor.
Bu aslında birazcık alt metninde erkek saldırganlığına dikkat çeken bir durum. Yıkıcı ve yapıcı etkinin aynı anda olması, avken avcı, avcıyken av konumuna düşmesi. Yani bu çıkmazları birazcık, yani ben bunları abiyane tabirlerle söylüyorum tabii ki de ama günlük hayattan yorumladığım, yaptığım çıkarımlar neticesinde söylediğim şeyler ama de ben sanki bunlardan bahsediliyor gibi hissettim. Ben dizinin yaralı çocuklukların, yaralı anne babaların, yaralı geçmişlerin nasıl, yani travmaları nasıl günlük yaşamlarına, yetişkinlik hayatlarına taşıyabileceği konusunda iyi bir örnek teşkil ettiğine inanıyorum. Ve özellikle artık bu kolektif yaşantılardan, toplumun başına gelenlerden ziyade birey özelli işlerin artık popüler olmasıyla da alakalı buluyorum bu dizinin bu kadar sansasyon yaratmasını. İzlemeye değer bir iş ama söylenildiği kadar sansasyon yaratması gerekir miydi? Bence gerekmezdi. Biraz da güzel bir P R oldu, reklamı yapıldı. Hepimiz aslında hayatlarımızın bu kalabalıklar içindeki o ince yalnızlığın bedelini farklı şekillerde ödüyoruz ve bu bedellerden bir tanesinin hikayesi var burada. Ve bu bedellerden bir tanesinin hikayesi biraz abartılı, uç şekilde anlatılmış. Ama hepimiz bazen istismar edildiğimiz yerlere tekrardan koşa koşa gidebiliyoruz ne yazık ki. Ve hepimiz inanmadığımız şeylere inanmak zorunda kalabiliyoruz ya da inandığımızı zannedebiliyoruz ne yazık ki. O yüzden hepimizin hayatından bir şeyler bulabileceği bir hikaye olduğunu düşünüyorum. İzlemeye değer ama söylenildiği kadar da wow değil bence. Bu diziyle alakalı ajanda istanbul nokta com'da bir yazı yazacağım ve video yayınlandığında açıklamalar kısmında bu yazıyı bırakacağım. Onu da okursanız ve yorumlarınızı bana iletirseniz çok sevinirim. Beni dinlediğiniz için yine çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.